Sayın Birleşmiş Milletler Direktörü, Marmara Belediyeler Birliği Başkanımız, hanımefendiler, beyefendiler, sizleri sevgi, saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Bugün Marmara Belediyeler Birliği tarafından düzenlenen Marmara Uluslararası Kent Forumu'na katılmaktan, sizlerle bir arada olmaktan büyük bir memnuniyet duyuyorum. Çözüm üreten kentler, yeniden düşün, birlikte hareket et temasıyla ikincisi düzenlenen bu özel toplantımızın ülkemiz, milletimiz ve şehirlerimiz için hayırlar getirmesini diliyorum. Kıymetli dostlar, bugün dünyamız ve ülkemiz toplantımızın sloganında da yer aldığı üzere yeniden düşünmenin ve birlikte hareket etmenin en kritik önem taşıdığı günlerden geçmektedir. Geçtiğimiz üç ayın Türkiye fotoğrafına baktığımızda kuzeyimizde seller, heyelanlar, güneyimizde ise tarihte eşine benzerine rastlanmamış büyüklükte yangınlar görüyoruz. Peki bu gidişat duracak mı? Birleşmiş Milletler raporları durmayacak, daha yaygın ve yoğun bir şekilde hissedeceğiz diyor. Tüm ülkeler hep birlikte ortak mücadelemizi güçlendirmek ve işbirliğini en yüksek seviyeye çıkarmak zorundayız. Malumunuz Paris İklim Anlaşması bu noktada çok kritik öneme haiz bir anlaşma oldu. Ülke olarak geçmişte yaşanan yükümlülüklerle ilgili adaletsizlikler sebebiyle Paris Anlaşması'na taraf olmamıştık. Ancak son yıllarda Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde yürüttüğümüz etkin ve verimli müzakereler, diplomatik ataklarla birlikte iyi niyetli adımların atıldığına da şahit olduk. İnsanlığın ve ulusal çıkarlarımızın örtüştüğü noktada Paris Anlaşması'na taraf olma kararı aldık. Ulusal katkı beyanımızda belirttiğimiz hususları ve eylemleri kararlılıkla hayata geçiriyorduk. Şimdi perspektifimizi bir adım daha ileriye taşıyarak iki bin elli üçte net sıfır emisyon hedefimizi dünyaya ilan ettik. İnsanlığın ve gelecek nesillerimizin selameti, ortak evimiz dünyamızın geleceği için attığımız bu büyük adım ve hedefimiz ülkemiz, milletimiz için hayırlı olsun. Değerli dostlar, dünyamız her alanda başka bir düzene doğru evriliyor. Önümüzdeki dönemin ekonomi, üretim, tüketim, sürdürülebilirlik, planlama ve şehircilik gibi hayati paradigmaları kökten etkileyecek bir dönem olacağını öngörüyoruz.
Şehircilik bağlamında modernitenin ortaya çıkışı, ulus devletinin doğuşu, toplumsal ve ekonomik yapının dönüşümüyle yükselen klasik şehir planlama döneminin artık sona erdiğini görüyoruz. Neden böyle düşünüyoruz? Çünkü bu eski planlama anlayışına baktığımızda geleceğin öngörülebilir olduğuna inanılıyordu. Fakat Covid on dokuz sonrası yeni normal dönemde bir kent planında halktan gelen yerel ihtiyaçlar ve dinamiklerin söz sahibi olması, projelerin gelecekteki değişimlere açık ve esnek olması gerekmektedir. Bakanlık olarak bu noktada hakikaten şehirlerimizin geleceği için tarihi bir adım atıyoruz. Türkiye mekansal strateji planımızı tamamlıyoruz. Yer seçimi doğru yapılmamış yatırımlara, yanlış arazi kullanımına, altyapı yetersizliklerine, estetik ve silüeti bozan yapılara, şehrin kimliği ve kalitesini bozan yanlış uygulamalara mani olacak, eksileri, eksiklikleri giderecek örnek bir proje olacaktır. Dahası ülkemizin ve şehirlerimizin yaşayacağı her türlü afet ve olağanüstü durumda esnekliği ve gücüyle hızlı tepki verecek bir planlamanın felsefesini bu çalışmada uygulamanın mutluluğunu, gururunu yaşıyoruz. Planlama anlayışımızdaki bu değişikliğin yanında tüm sosyolojiyi, politikayı, insani münasebetleri, yaşamın tamamını adeta eve kapatan küresel Covid on dokuz salgınının bize öğrettiği başka bir şey daha var. Şehirciliğe dair paradigma değişiklikleri, şehirden beklentilerin değişimi. Rahatlıkla ifade edebiliriz ki şehrin işlevlerini yeni baştan gözden geçirdiğimiz bir süreci hep birlikte idrak ediyoruz. Bakanlık olarak seksen üç milyon vatandaşımızın sağlıklı bilgi, hizmet ve imkanlara erişiminin sağlanması, salgın dönemlerinde uygulanan tedbirlerin olumsuz sonuçlarının en az şekilde etkilenmesi için kentsel ve bölgesel ölçeklikte etkili politikalar geliştiriyoruz. seksen bir şehrimizin tamamına dair daha fazla oksijen, daha fazla yeşil alan diyerek Covid on dokuzun ilk günlerinde iki yüz olan millet bahçemiz sayısını dört yüze çıkardık. Her geçen gün daha da arttırıyoruz. Yerel yönetimlerimizin kentsel açık yeşil alan projelerini, bisiklet ve yeşil alan, yine yürüyüş yollarına dair projelerine finansal desteklerimizi yaklaşık on kat arttırdık. Yine yüze yakın belediyemizin sınırlarından geçen ve yirmi iki ilimizi kapsayan ekolojik koridor çalışmalarımızı hızlandırdık. Şehrin içinden uzaklaştırılan değil, korunan alan büyüklüğümüzü şehirlerin içine doğru ülkemizin her noktasında eşit bir şekilde arttırdık ve arttırmaya devam ediyoruz.
Herkes için sağlıklı şehir prensibiyle bu çalışmaların sayısını ve çeşidini de her geçen gün arttırmaya devam ediyoruz. Değerli dostlar, on dokuzuncu yüzyılın ortalarında iki binlerin başına kadar yine ülkemizde uygulanan şehircilik politikaları maalesef şehirlerimizi çevresel, ekonomik ve toplumsal anlamda büyük zorluklarla karşı karşıya getirmiştir. Peki parçalı olmayan, ekonomiyi, istihdamı, sosyal hayatı güçlendiren, doğaya zararsız, sürdürülebilir bir şehircilik adımlarını atabilmemiz mümkün müdür? Bu anlamda bakanlık olarak son dönemde sürdürülebilir kalkınmayı desteklemesi, bilhassa tersine göçü hızlandırması ve istihdamı arttırması açısından üç projemizi öne çıkarıyoruz. Yer seçiminden tasarıma, imarından inşasına tüm süreçleri bakanlık olarak tasarladığımız yöresel dokuya uygun, o yörenin kendi yerel malzemeleriyle inşa ettiğimiz on bini aşkın ekolojik köy evlerimizle hem köy yaşamını destekliyoruz hem de tersine göçü hızlandırıyoruz. Yüzlerce yıllık ömürleri nedeniyle şehrin içinde kalmış, köhneleşmiş, kullanımı zorlaşmış olan tarihi kent merkezlerimizi yeniliyoruz ve seksen bir ilimizde sürdürülebilir bir tarihi kalkınma sürecini de bu anlamda işletiyoruz. Şehirlerimizin ticaretine, ekonomisine ve kültürel geleceğine katkı sunuyoruz. Üçüncüsü ise şehrin içinde kalmış yüzlerce sanayi alanımızı şehrin dışında belirlediğimiz daha geniş, daha temiz, daha sağlıklı alanlara taşıyarak bu alanların tasarrufunu da yine şehrin kullanımına vermiş oluyoruz. Bu sayede yüz bine yakın insanımıza iş imkanı sağlarken yüz binlerce aracın da şehrin merkezlerinde oluşturduğu trafik yoğunluğunu engelliyoruz. Yine aynı şekilde hava kirliliğini, çevre kirliliğini de azaltmış oluyoruz. Değerli dostlar, bize göre yeni dönemin sloganlarından biri de dayanıklı ve esnek şehir olmalıdır. Çünkü şehirlerimiz birçok nedenden ötürü, özellikle de sağlıksız yapı stoğundan dolayı artık daha kırılgan hale geliyor. Nüfusun yüzde yetmişi deprem tehlikesi sebebiyle karşı karşıya kaldığımız ve son yüz yılda doksan bin vatandaşımızı da afetlerde kaybeden bir ülkeyiz. yirmi sekiz milyon konut ve dükkanımız var. Bunun da yaklaşık altı milyonu riskli durumda. bir nokta üç milyonunu ise acilen dönüştürmemiz gerekiyor.
seksen bir ilimizde, dokuz yüz yirmi iki ilçemizde afetlere karşı risk taşıyan tüm binalarımızı kentsel dönüşüm kapsamına alarak yeniliyoruz. iki bin on iki yılından bu yana bir nokta beş milyon sosyal konutları da eklediğimizde iki buçuk milyon konutun dönüşümünü tamamladık. Şu anda sahada yatırım değeri doksan milyar lira olan üç yüz bin dönüşüm konutumuzun inşası da tüm hızıyla devam ediyor. İnşallah bu sayede her yıl üç yüz bin konut olmak üzere acilen dönüştürülmesi gereken bir nokta üç milyon sağlıksız konut stoğumuzu dönüştürmüş olacağız. Değişen şartlara ve yükselen toplumsal taleplere göre politika belirlemek, buna göre adım atmak bizler için bir tercihten öte zorunluluktur. Cumhurbaşkanımızın da ifade ettikleri gibi nasıl Türkiye, dünkü Türkiye değilse şehirlerimiz de tamamen değişmelidir. Yeni bir anlayışla geliştirilmeli, belki bir kısmını yıkıp yeniden inşa etmeli, büyüme alanlarını tekrar değerlendirmeliyiz. Bu hedefe en güzel cevabı kentsel nüfus ve çevre problemleri, değişen planlama ve uygulama yaklaşımları ve gelişen teknolojiyle birlikte ortaya çıkan akıllı şehir uygulamaları verecektir. Bakanlık olarak Türkiye'nin ilk, dünyanın dördüncü ulusal akıllı şehirler stratejisi ve eylem planını iki bin on dokuz yılında açıklayarak şehirlerimiz için adeta yeni bir dönemin startını verdik. Bu kapsamda Esenler'in de içinde olduğu altmış bin çok önemli bir kentsel dönüşüm projesi yapıyoruz. altmış bin sosyal konutlarıyla birlikte Esenler'e ve bölge belediyelerimize hizmet verecek yeni yerleşim alanının dünyanın sıfırdan kurulan ilk akıllı şehir projesi olarak geleceğin şehirlerini inşa ediyoruz. Burada kuracağımız ihtisas merkezleriyle şehirlere yeni şehircilik trendleri öğretecek, adeta öğreten bir şehir modelinde milletimize kazandırmış olacağız. Allah'ın izniyle tüm bu projelerle, eserlerle maziden atiye yeni bir şehircilik köprüsü kuracağız. İstediğimiz şehir medeniyetimizin kadim komşuluk, mahalle kültürü ve kent ahlakına sıkı sıkıya bağlı, sosyal, ekonomik ve mekansal eşitsizliklerin olmadığı, dayanışmanın, kardeşliğin en güzel şekilde yaşandığı, hizmetleri herkes için erişilebilir kılınmış, kültürün ve sanatın en özgür düzeyde yaşandığı, insan için çözüm üreten yenilikçi şehirler olmasıdır. Ve bu şehirleri hep birlikte el ele inşa edeceğiz. Sözlerime bir teşekkürle son vermek istiyorum. Marmara Belediyeler Birliği'mize, başkanımıza, tüm belediyelerimize, valilerimize, sivil toplum kuruluşlarımıza ve gönüllerimize Marmara Denizimizin müsilajdan temizlenmesi için yürütülen çalışmalarda gösterdikleri katkılardan dolayı teşekkür ediyorum.
Bir kez daha toplantımızın hayırlara vesile olmasını diliyor. Sizleri sevgi, saygı ve hürmetle selamlıyorum.